Her nasılsa yine eBay buna da bazı yerlerde engel koyacak diye düşünüyorum. O yüzden bu böyle yüzde yüz bu olacak dediğimiz bir şey değil. Fakat eBay Aqua ya da Bluecare yerine şu an Q-Track tarafından kargo numaralarımızı kayıt alabilecek. Ama her nasılsa yine aynı şeyi söylüyorum. Sistem kabul etmeyecek, müşteri sadece görebilecek. Bu yüzden kargo e, oranları düştüğü için de hesabınızın seviyesi top rate ise ortalamaya geçecek. Onun altındaysa zaten düşmüyor. Burada önemli olan, dikkat etmeniz gereken şey ürünlerin çıkış adreslerini doğru bir şekilde zamanında gönderip müşterinin hizmetlerine yardımcı olmanız. Yani ticareti doğru yaparsanız bu problemlerin çok da etki olmaz. Yani kargo numarası dünyanın sonu değil. Eğer diğer işleri doğru yapıyorsunuz. Burada benim önerim şu olacak. Para kazanma kutusunun içerisinde arkadaşlar toptancılar var. Toptancılar İngiltere ve Amerika. Bu dünya toptancı listesi var. Ben eğitimde detaylı anlattım ama İngiltere